Oğlum siz oynamayın mı?
Kısa bir video çektim.
Adamlar daha rahat oynuyor lan.
Biliyoruz.
<laughs>
Biz üstüne çok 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 gittik ondandır.
Gelmeyin lan bir de oyunumuza.
Hata bizde, kullanıcı hatası abi.
Bizde şey var, illa adam vurayım şey sevdası var. O işte iyi değil. Ama bazı yerlerde olabilir. Bak Bülent'te takır takır bon-, boncuk gibi dizeceğiz böyle.
Zaten Bülent tehlikeli oynuyor. Ruh gibi adam ya.
Evet, evet. Selam söyle bari seslen.
Duyuyor mu?
Evet evet duyuyorsa.
Ee, selamun aleyküm Bülent kardeş, nasılsın?
Pek konuşmuyor kendisi.
Hayır, hayır tercümanlık yap.
Bülent kardeşim oğlum adam altmış iki yaşında lan Bülent kardeşim.
Vallahi ama la. <laughs> Abim, ustam falan.
<laughs>
<laughs> Adam hiç konuşmadı, muhatap olmadı ki bizimle.
Neredesiniz ya?
Nereden bilelim?
Ama uyuyacaktım ben.
Oo canım benim bak bak bak.
Yok, ben ortalığı şenlendireceğim artık. Biraz patlatacağım etrafı.
O yirmiye sıfır beyler.
Ne diyorsun? Duman olmuşlar la.
Rağm oldular ya. İyi intikam aldık vallahi. İntikam değil ya, başka bir şey bu. Evrim geçiyor. Hepsi oyundan çıkacak.
Dişe diş, kana kan, intikam.
yirmi bir sıfır.
Sanat yaptınız la adamlarla.
Hadi be, el bombası yok tabi.
Sen gördün mü nerede olduğunu?
He?
Bastım lan.
Nerede olduğunu gördün mü?
Yok, bir tek şeyi gördüm. İşte kuzeyi gördüm. O da kaçmasın diye vurdum zaten.
Nerede gördün? Heh. Yok o değil. Değil.
Alttakini aldım.
Sen beni görüyorsun değil mi?
Seni görüyorum.
Ha.
Zaten kuzey de senin hemen üst kısmındaydı. Geziniyordu oralarda.
Ya biliyorum oraya ona bomba attım ya.
Kırmızı evin içinde işaretledim.
Ben ona bomba atıyordum zaten. Şimdi <laughs> beni koruyun. <chuckles> Yani ne demek yani oyun oynuyoruz ya.
Ben gittim başka yere bakıyorum şu an.
Gel işte koru dedik ya.
Kartal şeyde. Benim arka tarafımda şeyde. Patika yol var ya, dağlık alanda. Ne yaptın Hakan? Eli meli oldu mu?
otuz beşe altı oldu. Oo.
İyi.
Neden vurduğuna göre şeydi. Ama ben orayı göremiyorum işte. Kaldırırsam da kafamı vurur. Rabbim gözümü kartal eyle ya Rabbim.
Ee, sen mi sıktın?
Garajın önündeki eve destek istiyorum. İki kişi var orada.
Hani üç tane, üç tane penceresi var ya orada.
Seni bulamayacağım zannettim değil mi? İşaretledim ne olur ne olmaz diye.
Bak özellikle de senin gibi birinden. Hadi tamam, Mehmet abi olsa anlarım.
Yok canım, öyle bir, öyle bir şey asla yapmam.
Yaklaştırdılar ama.
Öyle bir şey yapmam asla.
Tamam. Mehmet abi
Ya
A!
olsa tamam.
bu da kaya boyuna seni vuruyor Kartal.
Mehmet abi.
Hadi bak geliyoruz.
Evet, evet. Kendimi açık ediyorum çünkü.